Alarma!
Herkese merhaba arkadaşlar. Alarma PUBG kanalındasınız. Bugün sizlerle birlikte Gameloop'taki kasma sorununu %100 bir şekilde çözüyoruz. Geçtiğimiz aylarda Tencent Gameloop yeni bir beta client sürdü piyasaya. Ben bunu aylardır kullanıyordum. 90 FPS ayarı direkt otomatikman kendinden gelen, kasma sorunlarına bir çözüm bulmuş, işlemcinin ısınmasına engel olmuş bir şekilde gelmişti. Fakat ben aylardır kullanıyorum. Gördüm ki eski emülatörler arasında hiçbir fark yok. Aynı bokun lacivertiydi ve CPU yani işlemci gerçekten aşırı ısınıyordu. Fakat bugün bir mesaj aldım. Yeni bir güncelleme gelmiş ve yazan mesaj şu anda ekranlarda görüyorsunuz. Fix the problem of high CPU usage in some cases. Diyor ki bazı durumlarda diyor işlemcinin fazla ısınması problemini çözdük diyor. Ha dedim, şimdi ben bunun videosunu artık çekerim. Artık izleyenlerle, takipçilerimizle paylaşmanın vakti geldi. Onlar da düzgün bir PUBG Mobile emülatörde oynama deneyimini artık yaşasınlar dedim. Bugün bu içeriği hazırladım. Şimdi bu beta client'i ilk defa gören arkadaşlar, bunu normal Gameloop'un kendi internet sitesine indiriyoruz. Öyle sağdan soldan abuk sabuk bir link vermeyeceğim ben size. Açıklamada bulacaksınız, videonun açıklamasında. English Global 7.1 Beta Latest'i indiriyorsunuz. Tamam mı? Oldu indirmeyin. Halihazırda bu client'i kurulu bir şekilde kullananlar varsa da eğer güncellemeleri olmadıysa şuraya geldiğinizde sağ bölümde, sağ üst bölümde 3 tane üst üste çizgi göreceksiniz. Ona tıklayıp güncellemeleri kontrol et diyeceksiniz. Mevcut son sürüm 4.1.21.90'mış. Bunu onayla deyip kapatıyorsunuz. Bu kadar basit. Client'in kurulumu da çok kolay. İşte verdim demin linkini. İçine gireceksiniz. Install now diyeceksiniz. O kendi kendine indirecek. Bakın sağ üstte görüyorsunuz. Kuracaksınız, oynayacaksınız. Client'in ayarlarına gelecek olursak eğer, ilk defa kuranlar için söylüyorum. Yine burada ayarlar bölümüne geldiğiniz zaman eski emülatörde olduğu gibi birçok ayar mevcut. Başlat, sabit pencere oranı, bunlar güzel özellikler. Dili Türkçe seçebilirsiniz. Motor ayarlarına geldiğimiz zaman OpenGL Plus, DirectX Plus ve Otomatik var. Eski emülatörde OpenGL ve DirectX vardı. Burada Plus'lar var sadece. Ben şahsen DirectX Plus kullanıyorum. Ayrık grafikleri öncelik olarak kullan. Eğer harici bir ekran kartınız varsa bilgisayarında ama bilgisayarındaki hali hazırdaki ekran kartını kullanıyorsanız bunu lütfen seçmeyin. Render optimizasyonu açılı işaretleyebilirsiniz. Ben de kenar yumuşama ayarları kapalı.
Bellek ayarlarını otomatik aldım ama şunu yapabilirsiniz. 32 GB RAM'iniz varsa burada 16'yı da seçebilirsiniz. İşlemci ayarlarınızda 8 çekirdekli bir işlemciniz varsa 4'ü, 4 çekirdekli bir işlemciniz varsa 2'yi seçiyorsunuz. Çözünürlük ayarları ben de 1920'ye 1080, ekran DPI'mi de 480 kullanıyorum. Model ayarlarına geldiğimiz zaman burayı hiç ellemedim. Hiç ellemenize tavsiye etmem. Oyunsa zaten bir tavsiyede bulunuyor. Diyor ki ROG 2'yi kullanırsan diyor daha iyi olur diyor. Ben de ROG 2'yi kullanıyorum. Herhangi bir problem yaşamadım. ROG 2 bir telefon markası arkadaşlar. Göya biz burada telefon kullanıyoruz. Görsem ROG 2'yi tanır mıyım? Tanımam. Ne olduğunu bile bilmiyorum. Ama ROG 2 seçili kaldı bende. Oyun ayarlarına gelince bak burası en çok seveceğiniz yer. SD 720p, HD 1080p ve Ultra HD 2K seçeneklerimiz var. Bilgisayarı ve ekran kartı çok iyi olanlar Ultra HD 2K'yı, o kadar iyi olmayanlar da 1080 veya 720p'yi sizdeki kasma ve bilgisayarınızın donanımına göre bunu seçebilirsiniz. Oyun kalitesi bende akıcı. FPS bölümüne geldiğimiz zaman da eski emülatörün aksine buradan 90 FPS seçiyoruz. Oyunun içerisinde ne değişiklik yaparsanız yapın 90 FPS kalıyor arkadaşlar. Yok ben şurasını değiştirdim 90 FPS'im bozuldu falan. Bu artık yeni emülatörde yok. Güle güle kullanın bu özelliğinizi. Oyun içi ayarlarımı da size göstereyim. Ayarlardan grafikler bölümüne girdiğiniz zaman akıcı 90 FPS renkli kullanıyorum. Lobby'de aynı şekilde akıcı 90 FPS renkli kullanıyorum. Düzgünleştirmeyi anlık olarak kapattım. Parlaklık 100. Grafikleri otomatik ayarla da bende kapalı. Siz de bu şekilde oynayabilirsiniz. Ben bu şekilde problem yaşamıyorum. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım bu yeni emülatörle çok daha güzel, çok daha akıcı bir oyun keyfi yaşarsınız. Lütfen yorumlarda da eğer emülatörden memnun kaldıysanız bana yazmayı unutmayın. Yorumların hepsini okuduğumu, hepsini de hemen hemen cevapladığımı hatırlayın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, beni ilk defa izliyor ve beğeniyorsanız da abone olup tüm bildirimleri açmayı unutmayın. Normalde ben bu tarz rehber videoları evet zaman zaman paylaşıyorum ama benim kanalım bu tarz rehber videolar üzerinde bir kanal değil. Sırf sizler daha iyi bir oyun deneyimi kazanın diye ben bu bilgileri paylaşmak istedim. Diğer içeriklerime de bakarsanız çok sevinirim. Ben de sizler gibi oyuncuyum.
Kırılmış boğazım bekliyorlar.
Hoşça kalın.